Artvin'de balıkçılar tarafından ölü olarak bulunan dalgıç kıyafetli kişinin eski AK Parti İl Fındıklı İlçe Başkanı Ali Süleyman Toraman'ın oğlu Rüknettin Toraman olduğu ortaya çıktı. Artvin'in Arhavi ilçesi açıklarında sabah saatlerinde balıkçılar tarafından cesedi bulunan kişinin eski AK Partili Fındıklı İlçe Başkanı Ali Süleyman Toraman'ın oğlu olduğu ortaya çıktı. Fındıklı ilçesindeki Aksu limanında zıpkınla Karadeniz'e açılan bir kişi sonrasında gözden kayboldu. Arhavi ilçesinde balıkçılar deniz yüzeyinde dalgıç kıyafetli bir insan cesedi olduğunu belirterek sahil güvenlik ve deniz polisine haber verdi. Olay yerine gelen sahil güvenlik ve polislerin ekiplerin sudan çıkarttığı ceset otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Uzun süredir denizde olduğu belirlenen şahsın eski AK Parti Fındıklı İlçe Başkanı Ali Süleyman Toraman'ın oğlu Ruknettin Toraman olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.